Daha önceki iki tane videomuzda ufak bir hesaplama hatası yaptık. En başta ne demiştik? Libor, C D S, banker avantası ve diğer faktörler. Buna sıfır nokta sıfır dört, yüzde dört demiştik. Buna yüzde üç demiştik. Şu ikisine de yüzde bir demiştik. Şuraya da toplam faiz diyelim. Şunların toplamı toplam faizi veriyor dedik. Şimdi bunu bölerken ne yaptık? Şu değeri
Tam olarak konumuzla alakalı.
üç yüz altmış beşe böldük değil mi? Bu değeri üç yüz altmış beşe böldük. Ancak şurada ayları hesaplarken, e, altı ayı yüz seksen gün yaptık. Değil mi? otuz, her ayı otuz gün aldık. Şimdi her ayı otuz gün alırsak seneye üç yüz altmış gün almış olmamız lazım. Dolayısıyla da bunu üç yüz altmış beşe değil üç yüz altmışa bölmemiz lazım. Tutarlı bir hesaplama yapabilmek için. Bu üç yüz altmış gün, e, Eurobondların faizlerinde otuzar gün arayla tam otuz gün sonra vereceğini hesaplarsak, e, o iki dolar üç dolar fazla çıkıyordu hatırlarsanız. E, bin iki bin üç dolar çıkıyordu. Bu hatanın da önüne geçmiş oluruz. Tamam. Amacımız günleri birebir eşleştirmek. Bir seneye üç yüz altmış gün diyeceğiz. altı aya da otuz çarpı altı dersek yüz seksen gün. Böyle hesaplarsak doğru çıkacaktır.